Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir videoyla daha beraber sizlerleyiz. Yine bir çekime gideceğiz. Çekim yolu üzerinde yine bir video çekeceğiz. Evet, şöyle her şey düzgün gibi gözüküyor. Umarım da düzgündür. <clears throat> Evet, enerjimiz bugün de biraz düşük. Ama tekrar toparlarız. Ani gelişen bir çekim çıktı ve ona doğru yola çıktık, gidiyoruz. Bu sefer biraz daha video uzun olabilir. Çünkü çekim yeri biraz daha uzak. Evet, en öne geçtik yine, bakalım. Havalar hiç kış ayı gibi değil ya. Havalar çok sıcak. Hatta montumu giyip giymemek arasında tereddüt bile ettim yani. Öyle son videoyu attım kanala. Dün mü ne attım galiba. Bugün tekrar video çekiyorum işte. İstediğimiz verim olmadı. Zaten attığımızda 217 aboneydi. Şu an hala 217 <laughs> abone. Hiçbir getiri yapmadı bu sefer video. 3-5 tane bari <laughs> gelseydi. Evet, bu videoda az konuşayım bari ya. Zaten modum yok. Şöyle rahat rahat gazlayalım. Beynimiz sadece nefes al nefes ver komutu versin. Gideceksin mi bu sene? Telefonum burada. Evet, şeyler de burada, tamam. Motor sürüyorum diye ne sürüyorum bilmiyorum. Ya üzeri açmaya uğraştırmayın beni, hadi ya yürüyüverin.
Ben niye gitmiyorsam? Ulan ay abi ya. Var mı bir şey?
Var da.
Vallahi abi ya aniden duruverdin ya.
Sende bir şey var mı?
Yok yok.
He?
Yok yok.
Tamam. Ben şuradan çıkayım geldi.
Evet, ABS devreye girdi. Ve ne yaptık? Duramadık. Çünkü adam yolun ortasında aniden durdu. Dönüşü kaçırıp ters yoldan dönecek. Arabasında da bir şey yok. Çizildi Allah'tan ya. Son anda bastık frene ya. Evet, bu sefer kaza yaptık. Bu videosu izlenir artık. İnşallah benim motorda bir şey yoktur. Tam bakmadım da. Abi benim hata yoktu ki abi, zınk diye durdu adam. Zaten yol jilet gibi kayıyor. Frene bastım, siz de görmüşsünüzdür. Motor durmadı yani. Durması mümkün değil çünkü mesafe yoktu. Bir şey var mı diyorum da var da diyor. <laughs> Sen de bir şey yok değil mi diyor sonra. Aklına geldi şükür. Ben biraz daha hiç basmasam frene <laughs> arka camına oturacaktım adamın. <laughs> Ya benim lastiği değiştirmem lazım ya. Bak ben gördüm, frene de bastım ama bastığım anda şöyle ABS devreye giriyor. Hiçbir şekilde tutuş yok, bakın göstereyim. Bak. Böyle yapıyor ya. Arka zaten direkt çat pat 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 bak. Umarım bizde bir şey yoktur ya. Çok sert durmadım zaten. <laughs> Evet, ilk kazamızı da yaptık.
<laughs> Abi biri taşak. <laughs> Karın bölgem diyeyim artık. Bayağı bir hasar aldı gibi ama. Neyse inşallah çocuğumuz olur. Bakayım şöyle bir. Ön tarafta bir sıkıntı yok gibi ya. İnşallah da yoktur. Hiçbir şey yapamadım ki, adam aniden önümde durdu yani. <laughs> Hiçbir fırsat vermedi bana. Kaçma, şey, yol. Evet, kaza hiç şey olmuyor yani. Aha vuracağım dediğin zamanlar ya da düşeceğim dediğin zamanlar duruyorsun da. Hiç ulan burada dururuz herhalde dediğin anda tık diye tıklıyorlar arkadan işte. Vallahi. Abi lastiğimiz hiç yok. Bak ufak frene dokunuyorum kayıyor, ABS devreye giriyor ya. Ya buna bineceksek bizim lastik almamız şart ya. O kadar sert de basmadım frene orada. Bile bile çünkü bildiğim için. Ama ona rağmen ABS'yi açtı abi, yol jilet gibi oluyor. Neyse yapacak bir şey yok ya. Bir şey olmadı Allah'tan yani. Motorda da bir şey yok. Ya ben sandım ki bir an çok yumuşak vurdum, o kadar sert vurmadım ama benim motorun ön taraf böyle <laughs> içeriye girdi gibi oldu. Ön granajda mranajda da hiçbir şey yok. Tekerimdeydi sadece. Az daha aç, az daha aç. Şuradan gireyim. Buradan çıkamayacağız. Yarak gibi kaldık. Bağırma bağırma. Zaten gittin çarptın adama. Gerizekalı. Salak, önündeki arabayı göremedin mi mal? <laughs> Bir de utanmadan bağırıyor.
BMW'ye çarpma bak oğlum. <laughs> Git başka bir şeye çarp bak yine ya. Dayı sen çok sakat sürüyorsun ha. Haberin olsun, durup durup frenleyip duruyorsun. Makas atmaya mı çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Bugün gerçi benim üstümde de mallık var. Ben de biraz malca sürüyor olabilirim. Buradan nereye gidecektik biz? Bak yolu molu da şaşırdım. Yo, doğru yoldayız tamam. Bak. Öküz sola sinyal veriyorsun, sağa duruyorsun. Bura durma yeri mi? Sonra çarpınca çarptı oluyor. <laughs> Adama zınk dedik geri geldik. Bak ya. Bak hala geliyor ya üstüne üstüne adamın ya. Ha bugün insanlarda mallık var ya. Allah Allah. Bak burada jilet gibi ha, kesin yani. Şu an var ya videoyu çekmekten çok açıp izlemek istiyorum ya. Çünkü ben o olayın şeyinde tam fark edemedim. Nasıl olduğunu, ne bittiğini. Belki de biz hatalıyız. Şimdi adama kızmıyor. <laughs> Ben aniden durdu önümde ya. Mesafem de vardı aslında ama çok yoktu. Frene hafif dokunduğum anda biraz daha ses sıktım zaten. Motor kayınca ABS açtı. Lastik en önemli şey abi. İlk defa böyle bir şey yaşadım. Biraz lastiğe güvenmeye başlayınca bak şimdi bu oraya gelir. Öküzsüzün çocuğu çünkü. Bu da mal. Yolu ortalamış gidiyor. Bu sefer kaza yaptık arkadaşlar video izlesin diye. Kurguydu bunların hepsi. O adam benim amcamın oğlu. <laughs> Bu sefer izleyin artık.
Amcamın oğlu dediğim adam da amcam yaşında olması. <laughs> Evet öyle yani. Dönüşte bir kaza daha yapacağız. Siz daha iyi izleyin diye. Sırf siz izleyin diye. <laughs> Ben küfür ettim mi ki ya? <laughs> Çarpınca bir şey dedim mi ki? Yok ha, motorda bir şey olmasın da. Bizde bir şey yok zaten. Motorda bir şey olsaydı yaptı. <laughs> Öküz gibi durdu ya. Zaten suçlu olmasa bir şey der yani. Suçlu da ondan demedi. Ha, dönüşü kaçırdım diye zınk diye durulmaz giderken ya. Yavaşça yavaşla. Kaçırdıysan kaçırdın, ne yap? İleriden döneceksin yani. Biz kaçırınca zınk diye duruyoruz mu yolun ortasında? Bu videoda da konuşmayalım dedik arkadaşlar. Gittik kaza yaptık yani. Bir daha konuşsak mı acaba? Kankam gelmen değil mi? Bak gözünü seveyim, ikinci bir kazayı kaldırmaz yürek. Yani sana çarparsak bir de düşeriz. Acaba ben mi bakmıyordum ki ya? Şimdi adama da şey oldu, içime battı ya. Hiç hatırlamıyorum çünkü nasıl oldu, nasıl gerçekleşti. Çok salakça bir kazaydı. Bir tane daha vites aradım. O kadar şey oldum ki <laughs> salaklaştım ki 6'dan sonra 7'ye atmaya çalıştım. Motorun ön teker şöyle biraz açıktı. Şu an herhalde içeri girdi. <laughs> Bir konforu arttı motorun. Kaza mı istiyordu canım hay? <laughs> Evet. Şunun önden falan çıkıverir, şöyle yapayım da. Gözünü seveyim. Korkmaya başladım vallahi. Hayır, ilk vurdum ya, orada güleceğim gülemedim de.
Hop, bu bebekte de karşıya çıktık mı? Tamam abi, iş budur. Ama vallahi telefon düşmedi ha. Ona da şey yaptım, telefonu da kontrol de etmedik. Dur bakayım. Allah açı gitti. Şurada durayım hemen. Bak abi çok kayıyor ya. Lastiğimle ne oldu benim, bu kadar kaymıyordu ya. Ya size yansımıyordur büyük ihtimalle de. Bak şurada bir gaz açayım. Direkt yanına alıyor ya. Bak. Abi az geriye oturayım da. Benim ağırlık merkezi bir arkaya gitsin. Bana değil. Dayım 70 yaşına gelmişsin, sürme şu arabayı. Sana da yazık, bize de yazık, diğer insanlara da yazık. Ah sana, ah sana, arada yasak. <laughs> Nereden aklıma geldi? Of, of. Evet. Bir kıyameti daha atlattık. İlk kazamız ve ilk kazamızı da kayda aldık. Şu an kaza hakkında tam yorum yapamıyorum. Videoyu bir izleyeyim. Ondan sonra yorumunu yapacağım. Çünkü şu an kendimden emin değilim. Ben mi hatalıyım? O mu hatalı? Ya o hatalı bak, şu anki gözlerimi hatırladığım kadarıyla, çünkü çok hızlı gelişen bir şey oldu. Hani o hatalı, neden hatalı? Çünkü aniden durdu, dönüşü kaçırdım diye, zınk diye. Ben de tabii frene de bassam, ne yaparsam da yapsam olmadı. Evet, bu çekimimizi yapalım. Eğer ben de vaktim olursa bu ilk partını izleyeyim videonun. Çekim bittikten sonra geri dönerken yorumlarım size. Eğer izleyebilirsem. Derim ki biz haklıymışız arkadaşlar. Ya da arkadaşlar böyle bir kaza olmadı. Hiç <laughs> gerçekleşmedi. Ben After Effects'te yaptım onu derim. Arabayı yaklaştırdım derim. Öyle dersen bilin, anlayın ki biz hatalıyız. Bak şimdi. Direkt abi durmuyor ya.
Of. Şimdi inince bir de motoru kontrol edeceğim. Çekimimiz Ecdat Parkı'nda. İnşallah bir şey yoktur yani. Şöyle yok gibi hiçbir şey ama belki jantım falan, janta bakmadık hiç. Belki jantımız falan yamulmuştur. Ha, lastiklerim de biraz inikti veya acaba benim lastiklerimin havası çok mu şişti ki ya dura dura. Hop. Buraya koyuyorduk ama yine güneş. Güneşe koymak istemiyorum artık. Güneş nerede? Burada. Birazdan zaten burası da gölge olacak. O zaman koyalım. Ben kaskı da burada bırakıyordum çünkü. Heh. Hadi bakalım. Geldiğimde <clears throat> video değerlendirmesi yaparız.